Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1. Dünya Savaşı Osmanlı serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölümde Kafkasya'yı almıştık ve Arap Yarımadası'nın büyük bir kısmını almıştık. Bu bölümde de yapacağız abi bir şeyler. Benim ilk yapmak istediğim abi nüfus yatırımı. Çünkü nüfus bayağı az yani. Ya bunların da az aslında ama bizim de az. Çünkü abi istihdam edilebilir nüfusa baktığımız zaman 1000 yani max. Çok az. Bunlar da mı gösteriyor? Bunlar göstermiyor galiba. Bunlar göstermiyor abi. Evet, bu bölümde de yapacağız abi bir şeyler. Şimdi ilk önce bununla ilişkileri geliştirelim. Çünkü bu adam bayağı güçlendi artık. Baksana Avrupa'yı falan almış yani deli. Hatta Mısır da gelmiş buraya ya. Abi ne yapacağız biz? Bu arada şunları nasıl yapıyorsun diyenler olmuş. UT Engine'in son sürümünü indirmeniz lazım. The Gathering Storm'un içine atın, direkt iniyor. Neyse abi başlayalım hemen. Şimdi ilk önce ben abi nüfus yatırımıyla başlamak istiyorum. Çünkü önemli abi. Hatta nüfus tamam. Çiftlik yapalım. Çiftlik de yapalım. Kaynağı bitirene kadar çiftlik yapacağım. Kudüs toprağı da bayağı önemli bir toprak. Tamam, daha kaynak bitti. Kimle ilişkileri geliştirek? Şuna da geliştirek. Tamam. Ya bir dakika arkadaşlar. Tamam geldim. Şu yavaş tur atlıyor diye. Bu adam Belarus'u kapitüle etti lan. Oğlum ne yapıyor? Ya Amerika niye bunların şeyinde ya? Ne alaka abi? Aslında çok alaka. Biri bana savaş ilan etti. Oğlum Norveç ilan etmiş lan. Sen ya kabul edersin ya. Evet etti de. Çok alakasız ülkeler savaş ilan ediyor ya. Vallahi bu adam tamam. Bunu da alacağız bu arada bu bölüm. Bu bölüm bunu alacağız. Biraz bu arada biz kime alacağım ya buradan? Ay bu bozulur mu acaba bu pakt ya? Ya burada adam da var ya. Müttefik olduğu kişiye bak ya. Oha, Japonya ile savaştılar. Şuna bak. Bak İtalya oğlum, bu adamlar ne yapmış? Çok zor bir seri bu arada. Gerçekten zor.
Bu arada arkadaşlar, şimdi okullar başladığı için sınav zamanında pek video atamayacağım yani, bir de öbür sene LGS olduğu için videolar bayağı aksayacak yani. Buradan duyuru yapmış olayım şimdiden. Ama şimdi bayağı bir video çekmeye çalışıyorum. Ya devam edeceğiz yani. Bu arada 500 bin yaptık. Bence biraz neye vererek? Bu bölüm bayağı yatırımla geçecek abi. Bir İran'ı alırız herhalde. Daha da bir şey yapmayız büyük ihtimalle. Bir İran'ı almak istiyorum sadece. Tamam. Tamam. Ne kalsın. Tamam. Tamam böyle. Böyle. Bakalım istihdam edilebilir nüfuslara. Nerede o? Tamam. Pardon bu. Yine pek bir şey değişmemiş aslında ya. Neyse. Devam edeceğiz artık. Bu adamlar barışmış mı ya? Bu ne oğlum? Bunlar bölünmüş lan. Abi bu adam full. Keşke barış antlaşmasını kendisi yapsaydı aslında. Daha güzel olabilirdi. Ya eventle yapılsaydı. Daha iyi olurdu belki. Şimdi beyler biz bunu alacağız da. Bu adam biraz... Yok be, güçlü değil. Ya biraz orada bassak alırız bence. Yakın sadece bize. Hatta dur dur, öyle bir özellik vardı değil mi? Ben bu özelliği unuttum. Bak diğer bölümde unuttum ben bu özelliği. Otomatik orada basıyor. Bu özellik efsane bir özellik ama ekonominin içinden geçiyor, içinden. Bak bak nasıl azalıyor. Az önce 110 binde bayağı bir güçlü. Ama uy 31 binlik ordu var başkentte. Gayet iyi, gayet iyi. Ay, bu ordularla İran'ı almaya yeter. Herhalde. Yeter yeter. Bir şey olmaz. Yeter. Ya vallahi mikrofon lazım bu arada. Telefonun mikrofonu kullanıyorum. Normalde çok sesi var da videoda hiç ses gelmiyor nedense ya. Evet abi. Tamam. Ya ben yine sınırları ayırıp geleyim ya. Tamam ben böyle sınırları ayırıp geleyim yine. Evet arkadaşlar oraları yerleştirdim. Bu arada bayağı yetti yani. Buna savaşlandık abi. Bence event gelse şu ana kadar gelirdi diye düşünüyorum. Bir de tur atladığında event geliyormuş var ya. O zaman tüm planlar artık gider. Buna savaş ilan edelim abi. Dur ilişki de geliştirelim. Dur. Bu adam savaş ilan etmesin. Bu da ilan etmesin. Çünkü güçlü.
Pardon arkadaşlar. Şimdi eski Osmanlı topraklarını toplamaya çalışacağız ama çok zor olur. Biraz. Biraz. Biraz ama. Değil mi? Biraz olacak kesin. Evet, ilk saldırıları yapalım. Bilmiyorum. Evet, gayet güzel. Aslında bu orduyu aşağıda verebilirmişiz. Neyse devam. Pek ordu çıkarmadı şimdiden. Binlik ordu, 2000'lik ordular falan çıkarıyor ama saldırıya verelim abi. Saldırıya ver. Evet. Bu şeyler de hiç kesmeyeceğim ya. Savaş sahnelerinde. Bunu 1600 tamam. Buraya destek. Tamam, bu ordu beklesin şimdi. Tamam, evet. İyi. Aldık aldık. Tamam, iyi, gayet iyi. Evet, şuradan da saldırıları yapalım. Saldırı demeyeceğim ben burada. Saldırı diyemiyorum. Çok garip. Bin. Bin bin. Devam. Güzel. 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 Oo bak. Bir dakika o zaman. Ordu kaydıracağız. Şöyle sen aşağı, sen aşağı, sen aşağı, sen aşağıya. Dan. Ya. Neyse asker alma işlemi yapak burada. Düşerse sıkıntı. Hadi be, alırız inşallah orayı. Yes, tamam. Bu orduyu ayır. Ayır buraları. Tamam. Saldır. Devam. Tamam. Devam, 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 devam. Tamam abi, başka Tahran'a girdik. Tahran değil miydi oğlum? O zamanlar herhalde. Sen bu zamanlar da Tahran'dı ya. Allah Allah. Neyse. Belki yanlış yapmışlar. Bu orduyu ayırak. Ayırak bu orduyu. Şu destek var çünkü. Hadi oğlum ya. %80'e yakın bile değiliz şu an neredeyse. Yakınız aslında. Yakınız evet. Sen aşağı git. Tamam. Böyle devam. Evet, gayet. Tamam. Tamam. Devam, devam, devam. Devam. Gayet iyi.
Abi ya oradaki toprağa da saldırmamız lazımdı var ya. Hadi abi düş artık ya. Kapitüle olması lazım. %75. Tamam, bu tur herhalde kapitüle olur diye düşünüyorum. Değil mi? Bu tur bence kapitüle olur. Evet. Orayı alacağız. Tamam. Abi olmadı. %80'i geçti bile. %80 değil miydi abi? Olmadı. Neyse bu tur kapitüle olur o zaman. Aynen. Evet abi. Ya aslında hepsini almayı da biliriz. Zaten alamıyoruz. Değil mi? Oo güzel çizdi lan. Dur. Şöyle yapsak. Kardan ben pek toprak istemiyorum aslında. Şimdi hangi toprağı iptal edebiliriz? Şu iki toprağı iptal etsin. Tamam böyle iyi bence. Böyle bir barış anlaşması iyi gayet. <coughs> Pardon arkadaşlar. Böyle bir barış anlaşması iyi. <laughs> Ya da bir dakika. Bir dakika abi. Biraz şeylik yapacağız. Anladınız yani. Ne yapacağımızı. Evet. Piş şey bilmem ne. Savaş tazminatı da alak da var. Evet. Nerede kontrol? Evet. Taktik buydu abi. Tamam gayet güzel bir taktik bence. Hileye girer mi bu? Bilmiyorum. Belki girer. Evet verelim abi şunlara da. Bunlar önemli. Bunlar önemli. Biz ne yapacağız daha? Afganistan'ı mı alayım oğlum? Ne yapayım ben daha ya? Şuna bak. Bildiğin sıkıştırdılar yani burada. Şu an sıkıştırdılar bildiğin. Araya sıkıştık yani. Allah Allah Allah. Ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. Bu entente bozulmadığı sürece çok zor. Bozulması lazım bir şekilde. Of of. Ben Afganistan'a dalmak istiyorum bu arada ya, biliyorum. Bence Afganistan'a dalak abi. Zaten güçlü bir devlet de değil. Değil mi? Afganistan'a dalak. Afganistan'a da saldırak. Ya ben bunu unuttum ya. Ordular gidiyordu ya. Bütün ordular gitti şimdi var ya.
Hani kafama sıçayım, tamam mı? Bütün ordular gitti. Bak bak paraya bak. Ya para niye eksi de? Bu tur harbiden işi gitmiyor bu bölümün. Harbiden. Harbiden işi gitmiyor. Konuşamıyorum abi tur atlarken. Bozuluyor saçma sapan ses. Mikrofon mu bozuktur artık? Telefon mu bozuktur? Hiç bilmiyorum. Yani. Of ya şu asimileri yapayım da gelin bayağı çok sıkıcı. Abi asimiler sonunda bitti var ya, tek tek. Allah Allah. Ne yapacağız? Ya aya 25 ordu var ya. 25 ordu var ülkede. O kadar ne nüfus kaldı ne bir şey kaldı var ya. İşte 500 bine geri düştü. Abi çiftlik inşa edelim abi. Çiftlik önemli. Çiftlik önemli bir kere. Bu bölüm bayağı bir şey yapıyoruz yani. Mekke'yi inşa et. Erbil'e, Tekirdağ, Antalya'ya da inşa edemiyoruz. Kaynak artık gelmiyor yani. Saçma sapan. Kaynak bir süreden sonra kesiliyor var ya. Çok sinir ediyor. Madem yani neyse bir şey bilmeden konuşmuyorum. Bilmeden konuşmuyorum. İlla ki bir nedeni vardır. Oğlum bu bozulmuyor ki bu şey. Bunları nasıl yeneceğim ben? Neyse yeneriz. Yine yakında bunları da yeneriz. Merak etmeyin. Bunları yeneceğimiz gün de yakındır. Merak etmeyin.
Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse.
Bunları bir gün yeneceğiz yani. Kimse merak etmesin. Ben ne yapsam anlamadım bu arada ya. Boş boş dolanıyorum şu an haritada. Harbiden boş boş dolanıyorum şu an. Hiçbir şey yapasım gelmiyor nedense. Seri yani çıkmaza döndü şu an. Adamlar bildiğin dört bir yandan sardılar yani. Şuraya bakıyorsun entente, şuraya bakıyorsun entente, şuraya bakıyorsun entente. <clears throat> Yemen'i belki alırız. Hatta alak, Yemen'i alak. Arkadaşlar Yemen'i alalım hemen. Ben bunu bu arada 200 ordu şaka yapmıyorum. Gel bir dakika, Etiyopya birinin vasalı mı?
Tam değilmiş. Asilerle adamın arası iyi ya. Nasıl bir ülke? Adamın asilerle arası iyi ya. Dur. Siz saldırı puanı basmıyor musunuz ya? Niye bu kadar güçsüz lan bu ülkeler? Ben Birleşik Krallığı falan da yenerim ki o zaman. Bu kadar güçsüzse bunlar. Tamam, bunları da aldıktan sonra artık düşer zaten. Yemen'in başka Etiyopya'da sayılıyor değil mi? O yüzden büyük ihtimal. Evet, alalım abi şu toprakları hemen. Tüm Arap Yarımadası'nı ele geçirmek hayalim abi. Bu dingil tabi yerleşmiş buralara. Sömürge anca. Terbiyesiz adam. Şu oraları da topla. Götür abi şu başkente de. Zaten ben de toprak. Niye almıyorum? Dur heh, tur atla. Abi bu bölüm herhalde bu kadar ya, ne bileyim. Daha bir şey yapasım gelmiyor yani. Daha ne yapacağız? Diğer bölüm bayağı kasılmamız lazım bu arada. Dur yatırımlarla bitirek bari. Bari yatırımlar bitirek yani. Nüfus yatırımı yapak. Sen savaş inat ne? Tamam, senin sadece arkan güçlü. Yoksa sen güçsüzsün yani. Çiftlik daha yapamıyoruz abi. Daha nüfus gelmiyor. Tur atlarken konuşamayacağım bu arada, tekrar dediğim gibi. Hatta dur lan. Şöyle yapsın. Kendi kendine. Dur. Aa, kapatmışlar bu mod. Evet arkadaşlar, baskın yedim az önce. Oyun başlamış. Tur atlıyormuş. Bayağı bir olmuş bu arada. O. Oo, şey altın çağdayız. Prosepti ne oluyordu? Ya şu aralarda var ya çok öksürüyorum ben. Harbiden.
Evet abi, yatırımlar bence bu kadar yeter artık. Bu bölüm de burada bitsin. Diğer bölüm bunları var ya. Tokatlayacağım, merak etmesin. Yani <laughs> yenilgiyle bitebilir ya seri. Bilmiyorum tam olarak. Bu bölüm bayağı iyi geliştik bu arada. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar. Ve Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.